Değerli kardeşlerim, bir Sahihi Buhari seminerinde yine birlikteyiz. İmam Buhari'nin sahihinde Kitabul Cenaiz bölümü hadisi şeriflerini okuyoruz. 61. babta ma yukrahu min ittihazil mesacidi alel kubur. Kabirler üzerine mescitler yapılmasının mekruh oluşuna dair hadisi şerifleri okuyacağız. وَلَمَّا مَاتَ الْحَسَنُ بْنُ الْحَسَنِ بْنِ Ali, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın torunu Hasan, oğlu değil torunu radıyallahu anhum, Allah hepsinden razı olsun. Darabet imra'etuhul kubbete ala kabrihi, hanımı onun kabri üzerine seneten, bir sene bir kubbe yapmıştı. Sümme rufiat, sonra bu kubbe kaldırıldı. Fesemi'u saihan yekul, bir ses işittiler. Çığlık atan, sayha atan bir kimsenin sesini işittiler. Yekulu şöyle diyordu. Ela hel vecedu ma fakadu, kaybettiklerini buldular mı? Feecabehul âkhar bel ye'isu fenkalebu. Yani onlar bu kubbe yapmakla kaybettikleri şahsı tekrar hayata geçirmiş olmuyorlar. Diğeri cevap veriyor bu hatiften gelen sese, bel ye'isu, ümidini kestiler, fenkalebu ve bu durumdan vazgeçtiler. Evet, burada İmam Buhari rahmetullahi aleyh bu şekilde kabirlerin üzerine kubbe yapılmasını ve türbelerde namaz kılınmasını uygun görmemekte. Haddetena Abdullah ibn Musa an Şeybane an Hilal'in huvel vezzanu an Urvete an Aişete radıyallahu anha. Hazreti Ayşe validemizden rivayet ediliyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâle fî meradihi'llezî mâte fîhi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefat ettiği hastalığında şöyle buyurmuştu. La'anallahul yehude ve nasara. Allah Yahudilere ve Hristiyanlara lanet etsinler. İttehazû kubûra enbiyaihim mescida. Onlar peygamberlerinin kabirlerini mescit edindiler.
Evet, peygamberlerinin kabirlerini ibadethane yapan Yahudi ve Hristiyanlara Allah lanet eylesin diye Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buna karşı çıkmıştı. Galet وَلَوْلَا ذَٰلِكَ لَأَبْرَزُوا كَبْرَهُ. Eğer böyle olmasaydı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini böyle açıkta yaparlardı. Gayra enni ahşa en yuttehade mesciden, yani onun kabrini bir türbe haline getirirlerdi. Ancak ben oranın mescit ittihaz edilmesinden korkuyorum. Kabrin yanı başında, türbenin içinde veya kabre doğru, türbe yatan kabre doğru namaz kılınması giderek putlaştırılmaya vesile olacaktır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buna karşı çıkmıştır. Lat, Menat, Uzza, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen putlar, tarihte yaşamış meşhur şahsiyetlerdi. Yani Allah'ın salih kullarıydı. Lat, Menat, Uzza. Bunların isimlerini unutmayalım, bunların hatıralarını saklayalım diye heykellerini yaptılar. Ve sonra giderek önce bu heykellerin karşısında sadece bir saygı ifadesi manasında saygı duruşunda bulundular. Giderek o hürmet daha çok arttı, tazim oldu, daha çok ve nihayet onlara tapmaya başladılar. Onlara, yani putlara ibadet etmeye başladılar. Başlangıçta muhterem bir şahsiyeti takdir etmek, başlangıçta Allah'ın salih kulunu unutmamak şeklinde başlayan bu durum nihayet putperestliğe benzer bir durum haline gelmiştir. Evet, biz muhterem zatları, biz değerli şahsiyetleri, tarih büyüklerini, irfan erbabını, gönül adamlarını anacağız. Özellikleriyle, isimleriyle, vasıflarıyla, örneklikleriyle, şahsiyetleriyle anacağız. Ama önce onların resimlerini, sonra onların birkaç boyutlu resimlerini, giderek onların heykellerini yaptığımız zaman bizim torunlarımız, torunlarımızın torunları onlara tapmaya başlayacaklardır. Muhterem zevatın, tarihi şahsiyetlerin, İslam büyüklerinin heykellerinin yapılması bu manada kesinlikle doğru değildir. Burada işte bu peygamberlerin kabirlerinin de mescit edinilmesi, yani önce kabrin yanı başında namaz kılınıyor, sonra kabre doğru namaz kılınıyor.
O kabrin hemen yanı başında olursa elbette bunlar o doğru değil. Ama camiden ayrı müstakil bir yerde olursa elbette onun bir mahzuru yoktur. Yani evimizin bahçesinde veya herhangi bir yerde mezarlık arkasında, önünde tamamen çevrili bir yerde namaz kılmanın herhangi bir mahzuru yok. Ama bizzat kabire doğru, bizzat kabrin yanı başında namaz kılınması, mescit edinilmesi. Burada sadece namaz kılmak değil, artık orası bir ibadethane haline getirilmesi hoş karşılanmıyor.